Günaydın arkadaşlar. Paris'te yıkadığım kıyafetlerim hala kurumamış. Berbat bir durum. Bilgisayarıma da baktım, şimdi çalışmıyor. Nemli kıyafetlerle aynı çantada olduğu için. Telefonumun da hafızası dolmuş. Şu an ne fotoğraf ne video çekebiliyorum. Boşaltabileceğim her şeyi boşalttım. Gereksiz fotoğrafları falan sildim. Kötü bir durumdayım şu an. Oha, yüzüme bak. Güneş kremi. Arkadaşlar kahvaltı yapmaya indim şimdi. Son iki gece için yaptığım rezervasyona kahvaltı dahil değilmiş. Şöyle yine ton balığım var. Şöyle dünden aldığım bir parça ekmek. Bir de şöyle pirinç patlağı. Ben şimdi bunu yiyip hemen dışarı çıkacağım. Bugün çok güzel bir yere gidiyoruz. Bugün dünyanın en küçük başkenti olan Vatikan'a gidiyorum. Şu an bildiğiniz üzere Roma'dayım. Yürüyerek dünyanın en küçük ülkesi Vatikan'a gideceğim. Bakalım, umarım güzel bir gün olur. Vatikan'a gitmeden hemen önce şimdi bir markete uğrayacağım. Süt alacağım çünkü dün gece bacağıma bir kramp girdi uyurken. Resmen yataktan düşecektim yani, çok kötüydü. 20 gündür doğru düzgün beslenmediğim için dedim ki kalsiyum eksikliğindendir, gidip bir süt içeyim. O yüzden önce marketten bir süt alalım, sonra Vatikan'a gidiyoruz. Thank you. Evet arkadaşlar, şöyle süt aldım. 47 cent. Şimdi bunu içeyim de biraz vücudum kendine gelsin. Oh, çok güzel. Evet, çok şükür ya. Ne zamandır süt içmiyorum. Öyle bir kramp girdi ki dün uyurken. Dedim ki ben bittim yani. Bacağım felç kalacak.
Inspiegabilmente dare il via libera al più presto possibile a questa riforma che è fondamentale e vitale per questi lavoratori. Ne va della stessa riapertura e del funzionamento degli impianti sportivi per tutti i cittadini, lavoratori che si aspettano tutele e certezze per il futuro. Come CGIL, CISL e UIL continueremo
Mitinge denk geldim arkadaşlar. <laughs> Mitingde görmüş olduk. Vatikan Kolezyum'dan yaklaşık yürüyerek 40 dakika uzaklıkta. Yani yürüyerek gidebilirsiniz. Şimdi benim yaptığım gibi. Sokaklar çok güzel gerçekten. Sizi güneşten koruyor. Serin. Gerçekten muhteşem.
Evet arkadaşlar, dünyanın en küçük ülkesine girmek üzereyim. Şu iki binanın arasından geçince sınırı geçmiş oluyorsunuz. Fiziksel bir sınır yok. Şöyle karşınızda Vatikan bayrağı. Resmen şehrin içinde bir ülke. Ve gerçek bir ülke yani. Pasaportu var, bayrağı var, ordusu var. Arkadaşlar hemen şuradan geçince Vatikan'a girmiş bulunuyorsunuz. Ama girmeden şunu göstereceğim. Tüm ülkenin etrafı şöyle duvarlarla kaplı. Dünyada böyle çevresinin çoğu duvarlarla kaplı olan tek ülke. Şöyle giriyorum yeni bir ülkeye. Dünyanın en küçük ülkesi. Ve geldim. Dünyanın en küçük ülkesi Vatikan'a gelmiş bulunuyorum. Şöyle karşımda kocaman bir kilise. Şöyle duvarların devamını görebilirsiniz. Dediğim gibi tüm ülkenin etrafı duvarlarla kaplı. Evet arkadaşlar, burası Saint Peter Kilisesi. Zaten hemen ülkenin girişinde. <laughs> Ülke. Çok garip ya. Çok garip. Şöyle şuradan girdim arkadaşlar ülkeye. Ve şimdi ülkenin içindeyim. Burada da hemen şöyle meydanda su çeşmesi var. Su içebilirsiniz. Çok mutlu oldum şu an. Çok susamıştım. Evet arkadaşlar, karşınızda Saint Peter Kilisesi. Burası dünyanın en büyük kilisesi. Yapımı yaklaşık 100 yıl sürmüş. Gördüğünüz gibi Vatikan'da yer alıyor. Evet arkadaşlar, kiliseye giriş bugüne özel 4'te bitiyormuş. O yüzden içeri giremedim. Tüm ülkeyi yürümek isterseniz yaklaşık en fazla bir saatinizi alırmış. Ara sokaklarına gideyim biraz. Arkadaşlar ben yanlışlıkla Vatikan'dan çıkmışım. Tam da diyordum ki aslında o kadar küçük değilmiş, büyükmüş. Böyle şaşırdım, etrafa falan bakıyorum. Bir baktım yanımda şöyle duvarlar var. <laughs> Ben Vatikan'dan geri çıkmışım. Ama ben daha bir şeyler anlatacaktım. Geri girmem lazım o yüzden. Aslında küçük değilmiş, bayağı kocamanmış diyorum. Sonra bir baktım çıkmışım ülkeden. Şimdi tekrar gireceğim. Şuradan giriyorsunuz yine. İnanılmaz ya. Yanlışlıkla ülkeden çıkıyorsunuz işte böyle. Kilisenin oraya buradan giriyorsunuz. Yani buradan girince ülkeye girmiş oluyorsunuz. Şurada da galiba vatandaşları içeri alıyorlar. Siz oradan geçemiyorsunuz. Orada evler falan var. Yani Vatikanların yaşadığı evler falan şurada.
Siz oraya geçemiyorsunuz. Şurada askerler var. Şuradan ülkeye giriyorsunuz. Şu an geri girdim mesela. Resmen çok şaşırdım. Dedim ki oha kocamanmış. O kadar küçük değilmiş ama bu arkadaşlar yani. Sadece şurası. Arka tarafa da zaten gidemiyoruz galiba. İnanılmaz. İnanılmaz. Ülke burası yani. Şuradan şu arka tarafa ülke. Tamam, tekrar içeri girdiğimize göre size Vatikan hakkında birkaç bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, Vatikan dünyadaki en küçük ülke zaten dediğim gibi. Yüz ölçümü 0.44 kilometre kare. Dünyadaki en küçük ikinci ülke Monaco. Orası bile Vatikan'dan 5 kat daha büyük. Dediğim gibi tüm ülkeyi yürüyerek gezmeniz bir saati bulmuyor. Tüm ülkeyi diyorum yani. Ben şu an sadece meydandayım. Arka taraf var. Arka tarafa geçemiyorum galiba. Vatikan dünyada hastanesi ve hapishanesi bulunmayan tek ülke imiş. Sınırları içinde hapishane ve hastane bulunmuyor. Her ne kadar ülke gibi görünmese de kendilerine ait pasaportları, posta ofisleri, telefon sistemleri, ulusal marşları, plakaları, internet domainleri, bayrakları ve ulusal futbol takımları varmış. İnanılmaz. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Dediğim gibi tüm ülke duvarlarla kaplı ama duvarlardan geçebileceğiniz girişler var. Ülkeye girebileceğiniz. Vatikan'ın native bir nüfusu yokmuş. Vatikan'da yaşayan herkes Papa'nın burada çalışmak için görevlendirdiği insanlar. Eğer Vatikan için çalışmayı bırakırlarsa vatandaşlıklarını da kaybediyorlarmış. Dediğim gibi Vatikan'da hastane olmadığı için Vatikan vatandaşı olarak doğamıyorsunuz. Papa'nın sadece Vatikan'da çalışmak için görevlendirdiği insanlar Vatikan vatandaşı olabiliyor. Çalışmayı bırakınca da vatandaşlığınızı kaybediyorsunuz. Yani Vatikan'ın tüm nüfusunu göçmenler oluşturuyor. Yaklaşık 1000 kişilik bir nüfusu var ve bu nüfusun sadece 40-50 kişisini kadınlar oluşturuyor. Ülkenin tüm nüfusunu Katolikler oluşturuyor. Dünyada tüm nüfusu tek bir dine mensup olan tek ülkeymiş. Çok garip garip bilgiler var arkadaşlar. Yani burası baya küçük ama inanılmaz ya, çok garip. Durun, birkaç bilgi daha vereceğim. Vatikan dünyada boşanmaya izin veren kanunu olmayan iki ülkeden biriymiş. Diğer ülke de Filipinler'miş. Yani Vatikan'daysanız boşanamıyorsunuz. Vatikan'da güvenliği yüzyıllardır İsviçreli korumalar sağlıyormuş. Bu İsviçreli korumalar özel eğitimlerden geçiriliyor ve gerçekten İsviçre vatandaşları. 1000 kişilik nüfusun yaklaşık 100 kişisini bu İsviçreli korumalar oluşturuyormuş. Yani nüfusunun %10'unu askerler oluşturuyor. Vatikan'ın 1000 kişilik nüfusuna rağmen her sene ülkeyi 7 milyon turist ziyaret ediyor. Bu kadar fazla turist ziyaret ettiği için ve nüfus bu kadar düşük olduğu için burada suç oranı çok yüksek oluyor.
Vatikan dünyada mutlak monarşinin uygulandığı son 3 ülkeden biriymiş. Diğer ikisi Suudi Arabistan ve Brunei. Mutlak monarşi ile yönetildiği için Avrupa Birliği'ne giremiyor. Çünkü Avrupa Birliği'ne sadece demokrasiyle yönetilen ülkeler girebiliyormuş. Ama yapılan bir istisnayla Avrupa Birliği'nde olmamalarına rağmen burada euro kullanmalarına izin veriyorlar. Yani Vatikan'a gelince para değiştirmenize gerek yok. Para harcayacak yer var da sanki. Evet arkadaşlar, Vatikan'la ilgili vereceğim bilgiler bu kadardı. Gerçekten çok ilginç bir yer. Yani fiziksel olarak da gayet güzel bir yer ama çok çok ilginç. Az önce şuradan çıktım. Ülkenin devamı o tarafta diye. Devam ettim, baktım, dedim ki ne kadar büyükmüş aslında. Ben bayağı küçük sanıyordum. Sonra bir baktım ülkeden çıkmışım zaten. Şimdi şu tarafa doğru yürüyeceğim. Belki oradan <laughs> biraz devam edebilirim ülkenin içinden. Çok garip. İnanılmaz bir yer. Kesinlikle gelmenizi öneriyorum. Zaten yarım saat uzaklıkta Kolezyum'a. Farklı bir ülkeye geliyorsunuz arkadaşlar. Yani küçümsemeyelim. Kilisenin arkasında hükümet sarayı falan filan varmış. Ama oraya gidemiyorsunuz diye anladım ben. Şu an ülkenin dışındayım arkadaşlar. Şurası ülke arkadaşlar. Ben inanamıyorum. Şu an elim ülkenin içinde. Şu an dışında. İnanılmaz ya. Öyle lafta ülke olsa tamam diyeceğim de. Bayrağı var, askeri var, pasaportu var, plakası var, kendi kanunları var. Şu kilise ve arkası. Bundan ibaret. Arkasında dediğim gibi hükümet sarayı ve insanların oturdukları yerler falan bulunuyor. Ve şu duvardan geçiyorsunuz. Vatikan müzeleri bu taraftaymış. Bir dışarıdan size onu da göstereyim. Belki gelmek isteyebilirsiniz. Dünyanın en büyük müzelerinden biriymiş. Malta'ya küçük ülke diyordum. <laughs> Malta en azından otobüs 2 saat, 1,5 saat sürüyor bir ucundan bir ucuna. Bu ülkenin bir ucundan bir ucuna yarım saatte yürüyorsun yani. Ve o diğer ucuna gidemiyorsun ki zaten. Gerçekten Malta'ya küçük ülke dediğim için özür diliyorum şu an. İnanılmaz. Az önce bir ülke gezdik yani. Nasıl daha anlatayım bilmiyorum. Garip, garip, garip. Şu duvarların ardı tekrar Vatikan arkadaşlar. Gerçekten duvarlar çok yüksek. Vatikan'da biraz daha zaman geçirmek isterseniz şöyle Vatikan müzeleri var. Buraya gelebilirsiniz. Bunun için az önceki meydandan bir 5-6 dakika yürümeniz gerekiyor. Şöyle tekrar dışarı çıkıp duvarların etrafından yürüyorsunuz. Bu girişten tekrar ülkeye giriyorsunuz, müzelere. Benim müze gezecek halim ve param yok şu an. Param gerçekten bitmek üzere. Kendime eve yetiştirmem lazım. O yüzden müze falan filan bitti artık. Hayatta kalma modunu açıyorum şu an. Benim Türkiye'ye dönüş biletim yok. Türkiye'ye dönüş biletleri şu an Avrupa'dan en ucuz 2000 lira falan. Çok pahalı yani. Bir yol bulmam gerekiyor dönmek için. Çok vaktim de yok. Yani vaktim yoktan kasıt her gece konaklamaya para vermeniz lazım.
Yani bittik arkadaşlar. Kendimi bir şekilde eve atmam lazım işte yani. Özeti bu. Reformdan sonra bazı papalar buraya sığınmış. Wow. Arkadaşlar Vatikan'ın ücra köşelerine geldim. Şöyle. İçeri girebilsem çok daha güzel olurdu ama. Yine büyükmüş arkadaşlar biraz, çok abartmayalım. Şöyle bahçeleri falan var içeride yani. Buralar işte o kilisenin arka tarafları. Yani sadece o meydandan ibaret değil, biraz daha büyük. Ben şu an sizin için ülkenin etrafında bir tur atıyorum. Bu arada içerisi güzeldir. Şöyle biraz daha yüksekte. Vatikan zaten aslında etrafı duvarlarla çevrili bir tepe. Ya güzel bir şehir manzarası da vardır. İçeriye girmek isterdim yani. Ben dönüyorum. Gerisi böyle full duvarlarla çevrili. Yani toplasanız herhalde yarım saat 40 dakikada tüm ülkenin etrafında dönebilirsiniz dışarıdan. Roma'nın içinde, yani bir şehrin içinde farklı bir ülke olduğu için çok garip yani. Tam bir ülke gibi hissettirmiyor. Ama yine şu duvarlara bakıyorsunuz. Şehirden ayırmış kendini yani. Gerçekten çok ilginç bir yer. Vatikan bu şekildeydi arkadaşlar. Ben şimdi hostele doğru gidiyorum. Çok yoruldum. Yani çok yorulmadım. Çok bir şey yapmadım ama bu sıcak insanı her türlü yoruyor. Maskemi de taktım çünkü <coughs> öksürmeye başladım şimdi. Hasta olmayayım, Allah korusun. Hasta olursak bittik yani. Evet arkadaşlar, hostele döndüm. Mutfaktayım tekrar. Dünden kalan makarnamı pişirdim. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Çok açım. Saat şu an 9.30 10'a falan geliyor. Videoyu kapatıyorum. Belki şeye gidecektim de Kolezyum gece görmeye. Belki hala giderim ama bilmiyorum. Saat geç oldu. Bakalım belki giderim. Gitmezsem de videoyu burada kapatıyorumdur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki görüşürüz.